Evet değerli arkadaşlar, 11. sınıf tarih dersi 4. ünite devrim çağında değişen devlet ve toplum ilişkileri konusunu işleyeceğiz. Önceki konuları işlemiştik. İsterseniz şimdi kaldığımız yerden devam edelim. 7 yıl savaşları, 7 yıl savaşları nedir? Bu 7 yıl süren savaşlar esasında İngiltere Fransa arasındaki sömürgecilik ve deniz üstünlüğü için çıkan mücadeledir. Ama daha sonra bu mücadele kıta Avrupa'sına da yayılacaktır. Bazı devletler İngiltere ile, bazı devletler Fransa ile ittifak yapacaklardır. Tüm bir Avrupa Savaşı'na dönüşecektir. Bu Avrupa'daki devletlerden Prusya, İngiltere ile, Avusturya, Fransa ile ittifak yapacaktır. Savaşın sonunda, bu 7 yıl süren savaşların sonunda İngiltere-Prusya ittifakı savaşı kazanacaktır. Fransa bu savaştan en zararlı çıkan ülke olacaktır. Fransa neredeyse bütün sömürgelerini kaybedecektir. Amerika, Afrika, Hindistan'daki sömürgelerini İngiltere'ye bırakmak zorunda kalacaktır. Bu savaşın sonunda ise İngiltere denizlerdeki hakimiyetini ilan edecek. Artık dünyanın en güçlü, en süper ülkesi konumuna gelecektir. 7 yıl savaşlarını kazanan İngiltere, Fransa, her ne kadar bu savaşları kazanan İngiltere olsa dahi ekonomisi bozulacaktır. Fransa'da da ekonomi bozulacaktır. İki devlet de ekonomilerini düzeltmek için halktan yeni vergiler talep edeceklerdir. Özellikle İngiltere ekonomisini düzeltmek için kolonilerinden yeni vergi almaya karar verecektir. Bu olayda özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin kurulmasına yol açacaktır. 7 yıl savaşlarını kazanan İngiltere, Amerikan kıtasındaki sömürgelerden aldığı vergiyi artırmak isteyecektir. 13 koloni bu duruma itiraz edecektir ve yeni vergilerin artırılmasına karşı isyan edeceklerdir. İngiltere bu vergileri almakta ısrar edince koloniler 1. 2. Philadelphia kongrelerini düzenleyecekler. İngiltere'ye karşı mücadele kararı alacaklar. Tabi bu mücadelede Fransa 7 yıl savaşlarının kaybeden ülkesi İngiltere'den intikam almak için kolonilere destek verecektir. Fransa'nın desteğini alan 13 koloni İngiltere'ye karşı yaptıkları mücadeleyi kazanacaklar. İngiltere yenilecektir. 1783 Versay Antlaşması ile İngiltere yenilgiyi kabul edecek ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bağımsızlığını tanımak zorunda kalacaktır. Amerika bağımsız olduktan sonra ise insan hakları ve demokrasi gibi uygulamaları uygulamaya koyacaktır. Bu durum Avrupa devletlerine de örnek olacaktır. Avrupa'daki bazı gelişmelere kapı aralayacaktır. Avrupa'da bu tarihlerde en önemli gelişme 7 yıl savaşlarından 6 yıl sonra ortaya çıkacak olan Fransız İhtilali. Fransız İhtilali sadece Fransa'yı değil bütün dünyayı etkileyecektir.
Avrupa'daki siyasi, sosyal, ekonomik hayatı alt üst edecektir. Sonuçları bakımından bu ihtilal bütün dünyayı etkileyecektir. Peki Fransız İhtilali'nin sebebi nedir? Fransız İhtilali, Fransa krallıkla yönetiliyordu ve din adamları çok etkindi. Fransa'daki monarşi ve din adamları halk üzerinde baskı oluşturuyorlardı. İhtilalin en büyük nedenlerinden biri budur. İkincisi, İngiltere'de meşrutiyet vardı, ABD'de demokrasi vardı, insan hakları vardı. Fransız halkı bunlardan yoksundu ve Fransız halkı bu durumdan etkilenip bu talepler, demokrasi, insan hakları taleplerini dile getireceklerdir. Tabii üçüncü bir neden, halk arasında sınıf ayrımı vardı. Dördüncü bir neden, burjuva sınıfı siyasi hak talep ediyordu. Bunlar coğrafi keşiflerden sonra zenginleşmişlerdi fakat herhangi bir siyasi hakları yoktu Fransa'da. Bunlar siyasi hak talep ediyorlardı. Fransız İhtilali'nin belki de en önemli nedenlerinden biri Fransız aydınlarının halkı etkilemeleri. Aydınlardan özellikle Jean-Jacques Rousseau'nun, Montaigne'ın, Montesquieu'nun fikirleri halk arasında yayılacaktır. Bu fikirler insan hakları, demokrasinin öneminden bahsetmektedir. Özellikle Jean-Jacques Rousseau'nun yaptığı toplum sözleşmesi, yazdığı Toplum Sözleşmesi kitabı halk arasında büyük bir etkiyi sebep olacaktır. Tabii bunun yanında halkın geçim sıkıntısı yaşaması, Fransa'nın özellikle 7 yıl savaşlarından sonra ekonomisi bozulduğu için halktan ağır vergiler talep etmesi Fransız İhtilali'nin başka bir nedeni olacaktır. Ve bütün bu nedenler bir araya geldiğinde 1789 Temmuz ayında Bastille hapishanesi önünde başlayan büyük ihtilal, kralın tahttan indirilmesiyle, insan hakları ve vatandaşlık haklarının bildirgesinin ilanıyla sonuçlanacaktır. Bu ihtilal sadece Fransa'yı değil bütün dünyayı etkileyecektir. İhtilal sonrası demokrasi ve laik anayasal rejimler yaygınlaşacaktır. Eşitlik, hürriyet, adalet gibi kavramlar yayınlanacaktır. İhtilalin belki de en önemli sonuçlarından biri milliyetçilik akımı ortaya çıkacaktır. Milliyetçilik akımı bütün dünyayı etkileyecektir. Özellikle imparatorlukların yıkılmasına sebep olacaktır milliyetçilik akımı. Ulus devlet anlayışı gelişecektir. Milliyetçilik akımına bağlı olarak özellikle ulus devletler ön plana çıkmaya başlayacaktır. Tabi ulus devletlerin ön plana çıkmaya başlaması imparatorlukların parçalanmasına zemin hazırlayacaktır. Fransız İhtilali'nden sonra liberalizm ön plana çıkacaktır. Serbest piyasa ekonomisi, serbest düşünce, serbest fikir akımı diyebileceğimiz liberalizm Avrupa'da ön plana çıkacaktır. Fransız İhtilali sonucunda soylular ve din adamları ayrıcalıklarını yitireceklerdir. Burjuva sınıfı güçlenecektir. États Généraux, Fransa'da olan Soylular Meclisi son bulacaktır.
Eşitlik, özgürlük, ulusçuluk, ulusal egemenlik, demokrasi, laiklik, adalet gibi düşünce akımları ve kavramlar Avrupa'da yayılmaya başlayacaktır. İhtilalin ortaya çıkarmış olduğu bu düşünce ve akım kavramlar günümüze kadar büyük değişikliklere yol açacaktır. Fransız İhtilal hareketlerine karşı olan işte Avrupa'daki büyük devletler, Avusturya, Rusya, Prusya gibi devletler bu ihtilal fikirlerinin yayılmasını engellemeye çalışacaklardır. Fakat çok da başarılı olamayacaklardır. İhtilal fikirleri Avrupa'da daha sonra başka yerlerde de yayılmaya başlayacak. Bu ihtilalin fikirlerinden en fazla etkilenen ülkelerden biri Osmanlı İmparatorluğu olacaktır. Osmanlı İmparatorluğu da isyanlar başlayacaktır. Azınlık isyanları başlayacaktır. Bu durum karşısında devletin parçalanmasını, yıkılmasını engellemek için Osmanlı devlet adamları Tanzimat Fermanı'nı, Islahat Fermanı'nı ilan edecekler. Meşrutiyeti ilan edecekler. Fakat bu yapılan yenilikler azınlık isyanlarına çare olmayacak, bir çözüm getirmeyecektir. Ve isyanlar, Sırp isyanı, Yunan isyanı, daha sonra diğer isyanlar başarıya ulaşacak. Osmanlı Devleti parçalanma sürecine girecektir. Fransız İhtilali'nden sonra ise Fransa'da kurucu meclis anayasayı yapacaktır. Bir yasama meclisi ortaya çıkacaktır. Fakat bunlar Fransa'daki bu ihtilal sonrası ortaya çıkan kargaşayı yatıştırmayacaktır. Yasama meclisinden sonra konvansiyonel meclis ortaya çıkacaktır. Bu mecliste Fransa'daki tansiyonu düşüremeyince, yani kargaşayı düşüremeyince Direktuvar Meclisi kurulacaktır. Bu da yine Fransa'daki bu kargaşayı ortadan kaldıramayınca en sonunda Napolyon Bonaparte gelip Paris'e, hükümete el koyacaktır ve imparator olarak devleti yönetmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, Fransız İhtilali'nin imparatorluklara etkisi konusuna bir bakalım isterseniz. Fransız İhtilali en fazla imparatorlukları etkileyecektir. İmparatorluklar çünkü çok uluslu yapıya sahiplerdir. Fransız İhtilali hürriyet, eşitlik, adalet ve milliyetçilik duygularını getirmişti. Azınlıklar dolayısıyla isyan etmeye başladılar. Bu durumdan en fazla imparatorluklar etkilenecektir. İhtilal sonrası milliyetçilik ve hürriyet fikri yaygınlaşacaktır. Azınlıklar bağlı bulundukları devletlere karşı ayaklanmaya başlayacaklardır. Bu ayaklanmalardan en fazla Avusturya, Macaristan, Rusya ve Osmanlı Devleti etkilenecektir. Çünkü bunlar bir imparatorluktu. İsterseniz sırasıyla bir bakalım. Avusturya Macaristan İmparatorluğu Fransız İhtilali'nden nasıl etkilendi? Çeşitli ırk ve mezheplerden oluşan toplumsal yapıya sahip bir imparatorluktu Avusturya Macaristan İmparatorluğu. Mutlakiyetle yönetiliyordu, krallıkla yönetiliyordu. Metternich Avusturya Başbakanı ihtilalin fikirlerinin yayılmasından bayağı korkmuştur. Ve Metternich ihtilalin fikirlerinin yayılmasını engellemek için elinden geleni yapacaktır. Hatta tüm Avrupa devletlerini toplayacak, ihtilal fikirlerinin yayılmasını, Fransızlara karşı bir mücadele verilmesini sağlayacaktır. 1815'te de Viyana Kongresi'ni toplayacaktır. Büyük devletlerden bu ihtilalin fikirlerinin yayılmasını engellemelerini isteyecektir. Burada bir karar alınacaktır. İhtilal fikirlerine karşı ortak mücadele kararı. Bu ihtilalin bozduğu dünya düzenini, Avrupa düzenini yeniden tesis için restorasyon dediğimiz bir dönem başlayacaktır. Yani tekrar Avrupa'yı yeniden restore etme dönemi başlayacaktır. Metternich önderliğinde Avrupalı devletler Avrupa'yı yeniden restore etmek için kararlar alacaklardır. Fakat Metternich buna ne kadar dayanacaktır? 1848'e kadar dayanacaktır. 1848'de Avusturya'da çıkan isyanlar sonrası Metternich ülkeyi terk etmek zorunda kalacaktır. Ve Avusturya bu azınlık isyanlarıyla mücadeleye başlayacaktır. Fakat 1848 ihtilallerini Avusturya İmparatorluğu zorlukla bastıracaktır. Hatta gelip Viyana'yı işgal edecek. Oradaki azınlıkçıları susturacaktır. Yine Avusturya Macar ayaklanmasını kanlı bir şekilde bastıracaktır. Lehistan ayaklanmasını Ruslarla birlikte bastıracaklar. Hatta Leh mülteciler Osmanlı Devleti'ne sığınacaklardır. Ruslar bu Leh mültecileri Osmanlı Devleti'nden geri isteyeceklerdir. Biz bu Leh mültecileri geri vermediğimiz için Rusya bize savaş açacaktır ve bu savaş Kırım Harbi'ne sebep olacaktır. Avusturya yönetiminde bulunan Almanlar da ayaklanacaklardır. Fakat Prusya onlara bir anayasa vaat ederek bu durumu bastıracaktır. Rusya ise ihtilal fikirlerinden belki de bu 2-3 imparatorluk arasında en az etkilenen ülke olacaktır. Rusya Lehistan'daki ayaklanmayı kanlı bir şekilde bastıracaktır. Rusya daha sonra bu milliyetçilik fikrini kendi lehine kullanmaya başlayacaktır. Panslavizm fikrini ortaya atacaktır. Yani Slav birliğini sağlama, Slavları bir çatı altında toplama, Slav milletini bir araya getirme fikrini ortaya atacaktır. Bu fikre göre Avusturya ve Osmanlı uyruğundaki Slavlar ayaklanacaklar. Bu bölgelerde Rusya önderliğinde büyük bir Slav devleti kurulacak. Bu fikri uygulamak için de sık sık Osmanlı Devleti ve Avusturya ile karşı karşıya gelecektir. İhtilalden belki de en fazla etkilenen ülkelerden biri Osmanlı Devleti'dir. Osmanlı Devleti ihtilalden neden etkilendi? Avrupalı devletler ve Rusya'nın kışkırtmasıyla Osmanlı Devleti'nde çeşitli azınlık isyanları çıkacaktır. Bu isyanlardan ilki Sırp isyanıdır. Sırp isyanı neden çıktı?
Milliyetçilik fikri yaygınlaştı. Sırplar artık kendi devletlerini kurmak istiyorlar. Osmanlı Devleti'nden ayrılmak istiyorlar. Bu yüzden dolayı Sırp isyanı başlayacaktır. Tabi bu isyanın başlamasında Avusturya ve Rusya ile yapılan savaşlarda Sırbistan'ın bir savaş alanı haline gelmesi, Sırp topraklarının harap olması, halkın fakir düşmesi, sürekli savaş yapılan bir bölge olması Sırpların Osmanlı Devleti'ne isyan etmesinin sebeplerinden biri olacaktır. Osmanlı merkezi otoritesi bu tarihlerde zayıftır. Ve Osmanlı Devleti vergileri artıracaktır. Bu durum Sırp halkının hoşuna gitmeyecektir. Osmanlı Devlet yöneticilerinin yanlış tutumları yine Sırp isyanını tetikleyecektir. Rusya'nın Panslavizm propagandası Osmanlı'ya karşı Sırpların ayaklanmasına sebep olacaktır. Ve Sırplar ayaklanacaklardır. 1804'te bu isyan ara ara 13 yıl devam edecektir. Bu isyana karşı Osmanlı Devleti askeri yöntemler kullanacaktır. İsyan bastırılacaktır. Ve fakat Sırplara geniş ayrıcalıklar verilecektir. 1812 Bükreş Antlaşması, 1816'da yapılan sözleşmelerle Sırplar geniş ayrıcalıklar elde edecekler. Tabi bu da Osmanlı'daki diğer uyruklara örnek olacaktır. Onların da isyanına zemin hazırlayacaktır bu verilen ayrıcalıklar. Sırp isyanı Osmanlı'da çıkan ilk isyandır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde azınlıkların çıkardığı, azınlıklar içerisinde çıkan ilk isyan Sırp isyanı olacaktır. Bunu unutmamak gerekiyor. İkinci isyan Yunan isyanı. Yine Yunan isyanının sebeplerine bakacak olursak Avrupalı devletlerin kışkırtmasıyla bu Yunan isyanı çıkacak ve Avrupa'da bir Yunan hayranlığı vardı. Bu Yunan hayranlığı nereden geliyor derseniz 9. sınıf konusu, hani hatırlarsanız bir Yunan uygarlığını anlatmıştık. Yunan uygarlığında işte demokrasi vardı, işte kimler vardı? Aristolar vardı, Sokratesler vardı, Arşimetler vardı. Yunan uygarlığından çıkan büyük bilim adamları Avrupalılar şöyle görüyordu. Avrupa kültür ve medeniyetinin temeli Yunan uygarlığına dayanıyor diye görüyorlardı. Bu yüzden Avrupa'da bir Yunan'a karşı, Helenizme karşı bir hayranlık vardı ve Yunanlıların Osmanlı uyruğunda, Osmanlı boyundurunda olmasını çok hazmedemiyorlardı ve Avrupalı devletlerin kışkırtmasıyla Yunanlılar ayaklanacaktır. Bir başka neden ise İngiltere'nin Akdeniz'de Yunanistan'ı kullanmak istemesi. Özellikle Akdeniz'de bir üs arayan İngiltere, Akdeniz'e hakim olmak isteyen bir İngiltere Yunanistan'ı kullanmak isteyecektir. Bu yüzden Yunanistan'ın bağımsız olması işine gelecektir. Tabii isyan Avrupalı devletlerin kışkırtmasıyla başlayacaktır. Osmanlı Devleti isyanı bastırmak için Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım isteyecektir. Çünkü tek başına bu isyanı bastıramayacaktır. Kavalalı Mehmet Ali Paşa Osmanlı'nın bir valisidir. Fakat Osmanlı valisi olan Kavalalı Mehmet Ali Paşa Osmanlı'nın bu zor durumunda şartlı yardım etmeyi teklif edecektir. Yani isyanı bastırmaya yardım edelim fakat şartlarım vardır diyecektir. Bu şartları Mısır isyanı konusunda tekrar ele alırız. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın yardımını alan Osmanlı Devleti isyanı bastıracaktır. Fakat bu durum Avrupalı devletlerin çok hoşuna gitmeyecektir. Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'ne tepki gösterecekler. Derhal Yunanistan'da bulunan askerlerini geri çekmesini isteyecekler. Osmanlı Devleti bu durumu kabul etmeyecektir. İngiliz, Fransız donanması ve Rus donanması Navarin'de Osmanlı donanmasını yakacaklardır. Ve bu da yetmemiş gibi Rusya Osmanlı Devleti'ne savaş açacaktır. Osmanlı Devleti yapılan savaşı kaybedecektir ve 1829'da Edirne Antlaşması'yla Yunanistan'ın bağımsızlığını tanımak zorunda kalacaktır. Böylece isyan edip bağımsızlığa kavuşan ilk Osmanlı'da azınlık Yunanlılar olacaktır. Tekrar söyleyelim, Osmanlı Devleti'nde ilk isyan eden Sırplardır. Fakat ilk isyan edip bağımsız olan Yunanlılar olacaktır. 1829'da Yunanlılar bağımsızlığını kazanacaklardır. Arkadaşlar bugünlük konumuz burada bitti. Kalın sağlıcakla.